Merhabalar canlarım, umarım iyisinizdir. Yeni katılan arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Ağustos ayının sekizi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar bana çok soruluyor. Bu bakımım hangi burçtan olduğunuz fark etmiyor. Niyet alıp dinlemeniz yeterli. Neyi merak ediyorsanız niyet alıp dinleyin lütfen. Evet. Şimdi sen ee, bayağı bir zorlanıyorsun. Bu dönemlerde biraz sıkıntıların var. Maddi yönden sorunların olabilir arkadaşım. Zorlanıyor gibisin. Ama e, şöyle bir haftalık bir süreçte bak günlük bakım ama çok yakını hissediyorum. Şöyle e, dört beş günlük bir süreçte bir parayla alakalı bir rahatlaman olacak senin. Evet, devam edelim. Ama şu an bir sıkıntının içerisindesin. Yani bir e, ya bir para arayışındasın ya bir para beklentisindesin. Bu paranın gelmesi e, bir haftalık bir süreci gösteriyor. Ya da işte nereden ne e, umuyorsan. Şimdi burada sevdiğin insanla aranızda sorunlarınız var, çözmeye çalışacaksınız. Aslında bir taraf çözmeye çalışsa diğeri inatlaşıyor gibi. E, hanginizde varsa bu inatlaşma, bunu bir e, durdurmak lazım arkadaşlar. Çünkü o iyi olsa sen iyi olmuyorsun düşünce olarak bir e, sıkıntı hissediyorum. Biri adım atsa diğeri atmıyor. Yani diğeri atsa siz atmıyorsunuz. Yani burada bir sıkıntı var. E, inatlaşma konularını bırakmanız lazım sanki. Bu olay yoksa e, sen haklı ben haklı olayına döner ve devam eder bu süreç. Hani bir konuşmanız lazım güzel bir şekilde karşılıklı. Eğer aranızda yol mesafesi varsa, aklındaki kişiyle de anlaşamıyorsan e, şu sıralar bir üzerine gitmemen lazım arkadaşım. Üzerine gittikçe, bu durumu çözmek istedikçe sorun büyüyebilir gibi. Şimdi burada evlenip de ayrılanlar olmuş sanki ya da bu süreç yaşanıyor ayrılmadıysan bile. Bunu yaşayanlarda belirsizlik var. Kiminiz bu beraberliği düzeltmek istiyorsunuz. Hani ayrılma aşamasındaysan mesela davan açılmıştır ya da açılmamıştır ama e, belki ayrı takılıyorsun ya da işte belki ayrıldın, bitti bu beraberlik, bu evlilik bitti ama e, dönmek istiyorsunuzdur. Yani e, Bir takım bir sıkıntılar var. Kiminizde bir pişmanlık var sanki hani. Evet. Pişmanlık var sanki biten bir durumla alakalı, evlilikle alakalı e, hissediyorum daha çok. Evet, e, burada göze çok geldiğini, zaten bu nazar çıkmasa şaşardım arkadaşlar. Her zaman çıkıyor. Ağırlık çok alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu bütün işinize, gücünüze ya da günün enerjisine çok yansıyor bu ağırlık almanız. Ee, keyifsiz oluyorsun, isteksiz oluyorsun, elin kolun kalkmıyor. İşte o zaman ne yapacaksın? Güne başlarken dualar oku arkadaşlar. Nazar duaları var. Bunları okuyup güne başlayın. Size tavsiye ederim. Bunu bireysel bakımlarımda da çok söylüyorum. Ee, bak burada yalan söyleyen birisini fark edeceksin sen birkaç gün içerisinde. Birisi yalan söylüyor, bunu göreceksin. Ve sana e, e, bir erkekte e, böyle kalp elinde bir şey var. Böyle kalbini e, yani sana bir şey veriyor. Böyle bir elini uzatmış, eğilmiş. Sanki gönlünü vermek istiyor. Yani yeni başlangıçlar olacak bazılarınızda arkadaşlar. İş ortamınızda bile olabilir. Bir insanın senden hoşlandığını anlayabilirsin ya da teklif alabilirsin. Böyle durumlar gözüküyor bazılarınızda. Platonik olarak bir şeyler var sanki. Ya sizde var ya karşı tarafta var. Ama bir erkeğin size böyle el uzattığını görüyorum. Ya bunun anlamı e, bayan arkadaşlarım, tabii ki bayan erkek ayrımı yapmıyorum ama burada bir erkek uzatıyor çünkü elini. Ben de diyorum ki bayan arkadaşlarım teklif alabilirsiniz. Yani teklif, yeni başlangıçlar olmuş ya da bazılarınızda e, gönülden de bir şey sunabilir sana. Yani e, ilgisini, aşkını, yani bir şeyler olmuş, yani hızlı gelişme olmuş bazılarınızda hızlı bir şekilde ama samimi gözüküyor yani. Ama tedbiri elden bırakmamak lazım arkadaşlar. E, beraberlik yeni başladıysa yine de tedbiri elden bırakmayın, beni dinleyin. E, ama samimi gözüküyor yeni başlangıçlarda. Evet, e, bir heyecan var üzerinizde. Ya bir taşınma durumunuz var ya bir şey alacaksınız. Bir heyecan. Malla mülkle alakalı konularda bazılarınızın bir e, heyecana girdiğini ama yeni bir durumla alakalı. E, ya yeni bir yer aldınız, taşınacaksınız. E, yani ya bir değişim, değişiklik sana iyi gelecek, yeni bir yere e, taşınmak ya da yeni bir yere gitmek, şehir dışı olur, yurt dışı olur arkadaşlar. Yeni bir döngü var burada. Çoğunuzun bu düşünceleri var. Ee, eğer ki sen gitmek istiyorsan bir yere ve bir haber bekliyorsan, yurt dışına mesela gitmek için ufak tefek engellerin olabilir. Ya bir yerden bir haber bekliyorsun ya bir kağıt bekliyorsun, bu olabilir. Evrak işleriniz istediğiniz gibi sonuçlanabilir.
Ee, olumlu bir şeyler gözüküyor arkadaşlar ama taşınmak gibi, yerleşim gibi mesafeli bir yollara gitmek istiyorsanız daha şu an süreci değil sanki ama bu olacak diyor bakın. Ama bir heyecan var sanki. Bir şey e, olumlu olmuş da en azından gideceğini biliyor gibisin sanki. Böyle bir şey de gözüküyor. Evet canlarım, biraz tabağa bakmak istiyorum. Bak gözyaşını akıttın. Bir sıkıntın gitti. Sen bu sıralar çok mu gözyaşı döküyorsun? Çabuk mu ağlıyorsun? Nedir sıkıntın, sorunun arkadaşım? Bu durum geçer. Yakında geçecek. Ama sen bunu çok dert ediyorsun. Kafana çok takıyorsun. Bir şeyleri böyle çok sorguluyorsun. E, haksızlık gördüğün için olabilir. E, bir takım yalanlar gördüğün için ya da bir şeyler e, değişmiş. Senin doğru bildiklerin değişmiş olabilir. Belki birine güvendin, bir arkadaşına, bir yakınına ya da ailenden birine güvendin, kalbini açtın, gönlünü açtın, dertleştin. Ama şu an o insanın doğru olmadığını görmüş olabilirsin. Senin bildiğin bir şeylerin değiştiğini görüyorsun. Ya da öyle değilmiş o konu diyeceksin. Ya da ben o kişiyi yanlış tanımışım diyeceksin. Bir şeyler var yani burada. O senin hoşuna gitmeyecek. Bunu kabullenmek. Yani yanlış insan sana gösteriliyor ama sen bunu dost görmüşsün önceden. Bunu kabullenmek senin için zor olacak sanki. Evet arkadaşlar, değer verdiğin bir durumdan çıkmak diyor bakın. Bildiğin bir şeyin aslında öyle olmadığı diyor bakın. Ve çok güçlü bir şekilde de kalkacaksın ayağa. Bu insana tepkini göstereceksin ya da sessizliğini engelleyebilirsin bile. O derece yani bir soğuma girecek sana. Güveninin işte bu şekilde azalıyor sanki insanlara, çevrene, yakınlarına, birilerine de güvenin de azalacak. Yani çok güvendiğin insanlardan böyle bir hamleler gördüysen arkadaşım ya da göreceksen güvenin de gidiyor yani. Ee, ön yargılı olma yine de, herkes aynı değildir ama ben her zaman ne diyorum? Herkes her şeyi yapabiliyor arkadaşlar. Çok kapılmamamız lazım. Arkadaşlık da olsa, ailede olsa. Yani şu şunu yapmaz dememek lazım. Ben bunu bireysel bakımlarında da gördüğümde bu şekilde anlatabiliyorum. Çünkü neden? Çok anlamlar yüklüyoruz bazen sevdiklerimize, arkadaşlarımıza, aileden birilerine ve bu böyle olmayınca da üzülüyoruz. Hayal kırıklığı yaşıyoruz. Bir para mevzusunu çözeceksin bak. Bir parayla alakalı sorunun var da bunu çok yakında çözüyorsun. Bir yerden de toplu bir para bekliyorsun. Bir anlaşma var burada. Bir işle alakalı da bir kulağın sesli haber bekliyorsun. Ama çok önemli bir anlaşma sanki bu. Arkasında rızık çoğalması var. Maddi konularda bir güçlenme var. Eğer bu iş olursa artık neyse işiniz. Ee, büyük bir iş var sanki. Büyük bir iş peşinde olanlarınız var. Bunu başaracaksınız.
Kendi işinizse daha da böyle bir işinizde bir güven sağlayacaksınız. İşiniz artabilir, çoğalabilir, kısmetiniz çoğalabilir. Ama paranı, pulunu, hiçbir şeyini anlatma, ilişkinde çok gösterme arkadaşım. Sen bir paylaşım yapıyorsun herhalde. Paylaşım mı çok yapıyorsun ya da birilerine bir şeyleri mi çok söylüyorsun? Bu sana hiç iyi gelmiyor. Dikkat et lütfen. Ben derken hangisi sana uyuyor? Onu yapmamaya çalış. Yani giz, gizli kal arkadaşım. Söylemene gerek yok, göstermene gerek yok. İnsanlar seni anlamaz, kıskanır, hasetlenir. Ee, belki yüzüne böyle değiller ama e, kıskançlık çok e, kötü şeylere sebep oluyor arkadaşlar. Nazara çok e, inanıyorum ben. Benim işim gücüm rast giderken bir anda kapanıyor arkadaşlar. Benim bile oluyor yani, düşünün. Ee, çok işim iyi giderken bir anda işim olmuyor. Bir anda tıkanıklık oluyor. Fark ediyorum ben bunları. Dikkat etmenizi istiyorum o yüzden. Hadi ben bir şekilde bir şeyler yapıyorum. Okumalarımı yapıyorum. Ritüel yaptırıyorum. Ee, bir böyle bunları aşıyorum ben. Bu şekilde aşıyorum. İnanıyorum da böyle şeylere, enerji çalışmalarına. Size de tavsiye ederim. Yani e, kimse göründüğü gibi değil. Bir de doğum haberi alacaksın ya da bir hamile haberi alacaksın. Onun da günü çok yaklaşmış. Yani her an kulağına gelebilir. Belki de aldım bu haberi. E, bir de böyle yokuş çok çıktığını görüyorum. Yani zorlandığını görüyorum. Bu sıralar çok zorlanıyorsun sen. Hayat seni zorluyor ama rahatlayacaksın. Zor bir şeyleri elde edeceksin. Sonra rahatına ereceksin arkadaşım. Eğer bir iş başvurusu yaptıysan ya da yapmadıysan yap. Her an işe girebilirsin boştaysan. Ee, kiminiz de iş beğenmemezlik yapıyor. Sanki kendi işiniz var, yapmak istediğiniz işiniz var ama bu işten bir ses çıkmıyor da sanki bir böyle bir idarelik bir işe gireceksin önceden, sonra bir fırsat çıkacak sana. Öyle görünüyor. Bazılarınız için böyle yani arkadaşlar. Acele de karar vermeyin bu dönemde. Acele kararlar size yanlış hamleler yaptırabilir. Bu dediklerime dikkat ederseniz çok güzel süreçler sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da sevenlerimi bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.